Vedubox kullanıcı adı ve şifreniz ile sisteme giriş yapın. Portal modülüne tıklayın. Vedubox portal modülü ile sistem içerisinde satışa sunulan eğitim veya eğitim paketlerini görüntüleyebilirsiniz. Satışa sunulan eğitim veya eğitim paketlerini kategori filtrelemesi yaparak görüntüleme sağlayabilirsiniz. Burada eğitim veya eğitim paketinin adını, başlama ve bitiş tarihini ve fiyatını görüntüleyebilirsiniz. Eğitim hakkında detaylı olarak bilgi edinebilmek için Gör butonuna tıklayın. Eğitim içeriği hakkında bilgi ve fikir edinebilir, eğitmenler hakkında bilgilere ulaşabilirsiniz. Satın almak istediğiniz eğitim veya eğitim paketlerini sepete ekleyebilirsiniz. Sepete git butonuna tıklayarak ödeme işlemlerine geçebilirsiniz. Kurum tarafından oluşturulmuş bir indirim kodunuz var ise eğitim indiriminden yararlanabilmek için kodunuzu giriniz. Teslimat ve fatura bilgilerinizi girdikten sonra ödemenizi gerçekleştirebilirsiniz.